Ben Hüsnü, Saka Hüsnü. Babamla annem göç sırasında tanışmışlar. Sonra İstanbul'a gelince babam, "Hanım göç göç nereye kadar? Ne kadar güzel bu şehir, burada kalalım" demiş. Annem hemen boğaz sırtlarından ne kadar çalı çırpı varsa toplamış. Babamla 2 günde bir gecekondu inşa etmişler. Annem bir, bir buçuk ay sonra 5 yumurta yapmış. 10-15 gün sonra da fırtına mı olmuş, lodos mu vurmuş bilemem. Saksağım mı dalmış, bir tek benim çıkacağım yumurta kalmış. Ben doğmuşum tek çocuk olarak. Sonradan öğrendim arkadaşlardan. Tek çocuk olmak bir ayrıcalıkmış. Bütün arkadaşlarım 4 veya 5 kardeş. Yalnız olunca annem babam fakir olmamıza rağmen bütün bitkilerle, bütün solucan ve kurtlarla beslemişler beni. Babam benim iri bir çocuk olacağımı düşünerek rahmetli arkadaşı Gürbüz amcanın ismini vermek istese de annem karşı çıkınca rahmetli Paşa dedemin ismi Hüsnü'de karar kılmışlar. Bir bahar sabahı babam birden ortadan kaybolunca annemle anlam veremedik. Oysa Kasım ayında kaybolurdu tanıdığım arkadaşlarımın babaları. Bazen anneleri de. Anneler 2 gün sonra geri dönerlerdi. Uzaylılar kaçırmış diye şehir efsaneleri söylenirdi de biz inanmazdık. Babasız hayat zordu. Anam başka dişilerin ev inşaatında çalışıp beni okutmaya çalıştı. Benim de aklım fikrim şarkıcı olmaktaydı. Sesim de güzeldi hani. Bizim oradaki çay bahçesinde küçük yaşlardan itibaren sahne almışlığım vardır ki herkes de beni hayran hayran dinlerdi. Benim dönüm noktamsa Saka musikisine bağlı kalmadan mahallemizdeki Bilge Bülbül Rahmi abimizin şarkılarını dinleyerek repertuarımın genişlemesiydi. Davudi Flurya Furkan abimiz, içince ne söylediği belli olmayan arkadaşım İskete İsmet de vardı ama ben en çok Rahmi abimden etkilenmiştim. Bülbül ağızlı, bol şakşaklı, Hüsnü hoş sesli sahne ismi. Başka semtten gelen özel dinleyicilerim bile olmuştu. Bense şarkılarımı mahalledeki çocukluk aşkım Müjgan için söylerdim.
Birkaç ay sonra ailesiyle beni dinlemeye gelmişti. O kadar heyecanlandığımı hayatım boyunca hatırlamam. Kırmızı maskemin altındaki beyaz papyonumu ona doğru fırlatıp atarken bağıra bağıra "Sensiz saadet neymiş" şarkısını patlattım. Akabinde birdenbire çipetpetle başlayıp ara namelerden sonra kaba şakşaklar ile ona aşkımı itiraf etmem vardır ki çok kenevir yemiştim, hatırlamıyorum. Aradan birkaç gün geçti. Mahallede daldan dala konarken Müjgan'ı gördüm. Karşı dalda kuyruğunu sağa sola sallayıp Hüsnü diyerek kur yapıyordu. Babası Kuzey Afrika'da ateşelik yapmış ufak boylu bir saka, annesi de ev hanımıydı. Çıtı pıtı Müjgan ile aşkımız o zaman başladı. Babası kızar diye gizli gizli buluşurduk. Oradan oraya uçar, fırsat bulunca deve dikenleri üzerinde sevişirdik. Mahalleden uzakta yakalanmamak için. Hayalimizde dalların arasında bir yuva ve onlarca yumurta vardı. Günlerden yine bir gün arkadaşlarla gezerken İskete İsmet, ki bu İskete milleti çok oburdur ayrıca, "Hüsnü aşağıya bak ya, şunları mideye indirelim sonra da mahalleye gider bakkal İspinoz İsmail abinin orada demleniriz" dedi. Benim Müjgan'dan başka hiçbir şey yok ki aklımda. Ha tamam evet deyip alçaldık. Deve dikenine iner inmez birden havalanamadığımı hissettim. Uzaylılar bizi yakalamış. Elleri birden büyük dev uzaylılar. Teker teker bizi alıp ufak bir hücreye attılar. Bu arada İsmet'i de saldılar. Arkasına bakmadan kaçtı hıyar. Kadınları da bıraktılar. Haremlik selamlık misali. Ufak tahta bir hücrede 2 saatlik yoldan sonra bizi biraz daha büyükçe bir odaya aldılar. Ağlayan mı ararsın? Kendini oradan oraya vuran mı? Aylardır buradayım diye bağıran kafayı yiyen abiler mi? Kenevir bağımlısı uyuşturucu müptelası olmuş hepsi. Benim aklım fikrim Müjgan'da. İlk günler çok kişi öldü. Ben hasretimden şarkı söylüyorum. 13 yaşında bir abimiz bir gün bana yaklaştı tünekte ve dedi ki, "Bak oğlum, bizi buraya hapsedenler insanlardır. Hukuk yok, adalet yok, mahkeme yok. Ben 1,5 yaşındayım. Bunlar benim düşündüğüm gibi uzaylı değillermiş" dedim.
Ben hala hasret dolu şarkılar söylerken haftalar sonra bir insanoğlu geldi. Bizim koğuşun karşısında 1 veya 2 dakika durup bizi dinledi. Eliyle beni işaret etti. Oradan oraya uçuşurken bütün koğuş, ben üstü kapalı bir hücrede yeniden yolculuğa çıktım. Beyaz bir örtü var etrafımda. Bir yerde durduk. Haftalarca o örtüyle bekledim. İçimden şarkı söylemek de gelmedi hani. Bir gün o insan örtüyü açtı. Işığı görünce ilk 2 gün bocaladım. Kafese yaklaşınca o mahluk kendini oradan oraya vurdum. Gagam kanadı. Bir de şiştim. O insan denilen uzaylı bana ilk başta kömür, o işe yaramayınca suya bir şeyler katarak yardımcı oldu. Toparlandım. İyileştim iyileşmesine de mahpusluk zor iş. Dedim kader buymuş. Sonraki günlerde başladım Müjgan için bestelediğim şarkıları okumaya. Ben ne zaman şarkı söylesem bizim gardiyan kafese yaklaşıyor, kafasının üzerine asmış zaten beni. Sonradan adının kafes olduğunu öğrendim. Çok göç eden Ördek Önder abim söyledi yıllar sonra. O kafese yaklaştıkça sadece kel kafasını ve geniş alnını görüyorum. Mutlu oluyor. O anda benim sevdiğim tohumları koyuyor. Böbürlenerek sırıtıyor bir de. Ondan sonra her gün ona benzer bir sürü insan gelmeye başladı beni dinlemeye. Hepsi şaşkın. Ama en mutlusu benim gardiyan. Bu adamlar kağıttan hediyeler teklif ediyorlar. Bizim gardiyanı elinin tersiyle itiyor. Kaç ay geçti bilmem. Bir iki ay örtüye aldı beni. Ama bahar ayıydı, hissettim. Beni duvardan aldı, birçok sakanın olduğu kahve denen bir yere götürdü. Sadece sakalar ötüyor. Öyle acıklı hikayeleri var ki hepsinin. Dinledim. Birden bir sessizlik oldu. Beni yukarıya astılar. Ben de o duygu yoğunluğu ile Müjgan şarkıma başladım. Birden diğer sakalar aklıma geldi. Ve ben feleğin tekerine çomak sokarım diye bağırdım. Uğultular yükseldi. Hadi be oradan, sizinle mi uğraşacağım diye çığlık attım. Hemen beni aşağı aldılar. Ertesi gün benim gardiyan beni serbest bıraktı. Kedilere yem olmamak için yüksek dallarda dinlene dinlene bizim mahalleye birkaç günde vardım. Bir de baktım ki bizim gecekondular apartman, bizim İskete İsmet de müteahhit olmuş. Ne bakkal kalmış, ne de top oynadığımız arsalar.
Müjgan'ı sordum. Seni çok bekledi. Umudu kesilince de bunalıma girdi. Babası da bir şekilde ikna edip Almancı bir majöre verdi dediler.